Hepinize merhaba candaşlar. Ben Deniz R B Sena. Kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bu video kanalımızın ilk videosu. Ekipmanlarımı tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım gerçekten güzel bir video olur. Sizleri çok seviyorum. O zaman sizleri ekipman tanıtımına uğurluyorum. Arkadaşlar su içelim. Niye su içiyoruz? Sağlık için, su için. Sizler de şu dakikada hemen suyunuzu için. Evet. Suyumuzu içtiğimize göre şu taraftan başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu Havit'in bir kulaklığı. <laughs> Diyeceksin ciddi misin ya plak marka yazıyor ama. Ee, Game, e, Gamenote Fuxi H üç serisinin bir kulaklığı. Yani tam olarak serinin adını tam bilmiyorum ama kulaklığımız bu. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuzdur umarım. Kamerada gözüküyordur. Şimdi arkadaşlar ben bu kulaklığı bir ya da iki senedir kullanıyorum. Ve memnunum şu an için. Fiyat performans kulaklığı zamanında bin liraya almıştım. Şu anda kaç lira bilmiyorum ama aşağıya açıklamalar kısmına koyarım. Yani almak istiyorsanız tavsiye ederim. Yani sesi çok o bilmem ne falan değil ama e, özellikleri çok iyi, hoşuma gitmişti. Wireless bağlantısı var. E, Type, Type-C kabloyla bağlayabiliyorsunuz. İşte şeyle bağlayabiliyorsunuz. Neydi? E, U S B ile bağlayabiliyorsunuz. Bir de Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz diye. Yani dört tane özelliği vardı galiba ya. Tam hatırlamıyorsam. Şimdi zaten göstereceğim kulaklığı. Yani model olarak da görmenizi istiyorum. Şöyle koyayım. Şu arkadaşlar kulaklığım bu şekilde. Yani e, şöyle takınca da böyle olacak. Umarım şu anda kötü gözükmüyordur. Şu saçım şey duruyor olabilir. O yüzden şey yapacağım. Onu bir ayarlarız. Zaten videolarda güzel şekilde devam ettireceğim. Şimdi kulaklığımı şöyle koyayım. Arkadaşlar içerisinden kablo çıkıyor. Şimdi herkes şimdi diyecek ki ciddi misin ya? Bu arada arkadaşlar kablolu bağlayacaksanız eğer mikrofonu takmadan bağlanmıyor. Onun haricinde Bluetooth kullanacaksanız bağlanıyor. Ee, Havit'i çok seviyorum açıkçası. Yani benim hoşuma giden bir marka. Ve fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Hani beğenmeyen olabilir. Tabii ki de üst segmentlerde çok güzeller. Ya bu da benim için iyi. Yani yanlış bilmiyorsam yedi nokta bir veriyordu wireless bağlantısında. Ama yanlış biliyor da olabilirim. Yani bu video tam olarak bir bilgilendirme videosu vesaire değil. O yüzden hani onunla göre şey yapmayın. Ben sadece yorumumu söyleyeyim, söylüyorum diyeyim sizlere. Konuşamadım. Ah lan. Kedim bağırıyor. Şimdi şöyle kulaklığım burada dursun. Arkadaşlar şöyle bir parmaklık. Yani benim ellerim çok çok terliyor. Yani sıcak olmasa da terliyor ellerim, avuçlarım. O yüzden parmaklık kullanacağım. Yani kullanıyorum. Bunun bir tane daha aynısından var. Dört parmağıma, dört parmak kullanmak için almıştım ama iki parmağıma takıyorum genelde, e, şu parmaklarımı takmıyorum. Yani o şekilde yapıyorum. Dört parmak oynuyorum ben de. Tablette şu anda, evet tablette de dört parmak oynuyorum.
Ve şu an daha yeni yeni alışıyorum. O yüzden ne diyeyim, artık videolarda birazcık ilk başlarda kötü de olabilir. Ya da belki biraz çalışırım üzerine. Ondan sonrasında gelebilir video. Şimdi şöyle yapalım. Buraya bu, bu en son. Bu en son. Bunu şöyle koyayım da düşmesin. Arkadaşlar bu da Havit'in mikrofonu. Şöyle kutu içerisinden açılımını hemen sizlere yapayım. Şöyle bir kutusu var. Şuralardan iki tane e, kelepçe mi denir artık? Öyle bir şeyleri var. Sonra buradan açıyorsunuz. Şunu şöyle. Heh. Sonra içerisinden Havit'in logoları vesairesi, işte sticker'ı vesaire çıkıyor. Bir de e, bu mikrofonun önüne gelen şey kısmı. Belki az sonra kurabilirim mikrofonu. Hani sonlara doğru kur, kurup gösterebilirim sizlere. Şimdi çıkarıp göstereyim <laughs> mikrofonumuzu. Arkadaşlar mikrofon şu şekilde. Şeyinkine benziyor. HyperX miydi? HyperX miydi? Öyle bir marka vardı. Onunkine benziyor. Yani bas konuşlu. Yani üzerinden kapatıp açabiliyorsunuz şuradan. Ve R G B bildiğiniz üzere. Şuradan da ayağına takıyorsunuz. O şekilde oluyor. Ee, şöyle de bir ayakla gönderiyorlar. Onu da göstereyim. Şöyle de bir ayağı var. Ayağı e, şeyden çıkartmadan gösteriyorum. Geri koyacağım ya. Şimdilik yer, yani yerine koyarım. Yani masaya oturtmak için hazır ayaklı bir şey. Bunun bir tane daha parçası var mıydı? Var. Arkadaşlar masaya oturtmak için de şöyle bir <laughs> şey, kadrajda gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, şöyle bir şey var diyeyim. Şöyle yapıyorsun. Bunu da buna takıyorsun. Ters de takıyor olabilir. Neyse, videonun sonuna doğru ben onu size takıp göstereceğim. Şimdilik şunu kaldıralım hemen. Benim için en can alıcı nokta tabletim. Ya arkadaşlar ben bunu kendi paramla aldım. Kendim çalıştım, aldım. Ve o yüzden ilk paramla aldığım için de çok heyecanlıyım. Yani babamın yanında ona destek olma amacıyla çalışıyorum. O da bana harçlığımı verdi. Ben de bu tableti aldım. Samsung Galaxy Tab S dokuz. Ee, çok güzel bir tablet bence. Yani ben aldım diye demiyorum ama çok güzele benziyor. Ya arkadaşlar şu anda fiyat performans ürünü diyebilirim. Hani bir Apple vesaire kadar hani çok böyle üst segment bir şey değil ama e, P U B G Mobile için yanlış bilmiyorsam doksan F P S veriyor. Ben altmış da olabilir. doksan ya da altmış. Yani bunlar da benim için gerçekten kötü değil. Gayet ideal. Şöyle arkadaşlar kutuyu açıyorum. Şöyle tablet bizi karşılıyor. Tabletin kalemi de var. Aynı zamanda arkadaşlar üniversiteye geçeceğim için e, çizim de yapabileceğim tablet aldım. O yüzden benim için daha karlı bir iş oldu diyebilirim. Şöyle bir kalemim var. Kutusundan e, Şey çıkıyor, kablosu çıkıyor, adaptörü çıkmıyor, adaptör alabiliyorsunuz. Garanti belgesi vesairesi çıkıyor. Onun haricinde kutu da böyle. Kutunun içeriği böyle diyebilirim. Gösterebilmişim bunu. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Zamanında açtım da kurulumunu yaptım arkadaşlar. Şey yapıyorum. Mikrofonu takıp yapsaydım aslında olurdu o dediğim şey. Şöyle arkadaşlar, tabletim biraz parmak izi gözüküyor olabilir. <laughs> Oynadık çünkü. Video çekeceğiz diye şey yaptım. Şimdi tabletimizi açıyorum. Arkadaşlar şöyle ekrana da bakarsanız ben Karaespor'u tutuyorum. Yani neden Karaespor tutuyorum? Karaespor benim için gerçekten çok güzel, yani Vural Üzül'ü çok seviyorum cidden. Yani ona da buradan eğer videomu görüyorsa sevgilerimi yolluyorum. O yüzden hem Kara, e, Kara E-Spor tutuyorum. Onun dışında tutulan e, diğer takımlara kesinlikle şey değilim. Hani tutulabilir neticede. Güzel tatlı bir rekabet olsun. Önemli olan saygımızı bozmayalım. Önemli olan bu yani benim için. Şu an belki çok doğru kelimeleri telaffuz edemiyor olabilirim. Çünkü biraz heyecanlıyım. Kusuruma bakmayın. Hem bu kanalımızın ilk videosu. O yüzden yani bir kusurum olduysa affola. Şimdi açayım. Hemen.
A few minutes later.
Arkadaşlar tablet bu şekilde bir şey var. Yani göstermiş olayım. Ve belki hani az sonra belki şimdi oyuna da geçebiliriz. O zaman ya bundan sonra gelen şey kapanmış, yani eğer çekememişsek kapatırız videoyu. Eğer çekebilmişsek de bir gameplay videosu sizleri bekliyor. O zaman sizleri hangisi olduğunu bilmediğim için uğurluyorum. Saçma duruyor olabilirim. Mikrofonu denemek adına şu anda öyle geçici olarak bir kurulumunu gerçekleştirdim. Ee, şu an arka planımızı da hazırlıyoruz. O da gelecek inşallah. Onunla birlikte de her pazar günü video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Şu anda mikrofondan duyuyorsunuz sesimi. Şimdi mikrofonu kapatayım. Açtım. Ee, açayım mı demiştim. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bu şekilde sesim gelecek. Ve gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yani birkaç tane denemek için çekmiştim. Onlar da gayet güzeldiler. O yüzden ne diyeyim artık, güzel olur inşallah. Yani o zaman sizleri kapanışa uğurluyorum. Haydi. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gameplay videosu gelmedi ama bir dahaki videoda P U B G Mobile gameplay videosu gelecek İnşallah diyorum. Şimdiden önden önden konuşmayalım. Sonra sıkıntı olur, çekemeyiz, bir şeyler olur vesaire yaşarız. O yüzden olmasın. Bu arada her pazar, belki mikrofon tanıtımında söylemişimdir. Her pazar video gel gelecek, yani öyle bir planım var şimdilik diyeyim. Şu anda sesimi mikrofondan alıyorsunuz.
Yani ben beğendim mikrofonu şahsen. Benim için ideal şu an için. Söyleyebileceğim bu kadar diyeyim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Aşağıdan kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.